Big Six Media derbi önü değerlendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz değerli izleyiciler. Evet, e, uzun bir süre ara verdik videolara, farkındayım. Böyle ara ara canlı yayınlarla veya işte küçük e, shortslarla, videolarla sizlerin yanında olmaya çalıştık. Sizlere kendimizi unutturmamaya çalıştık. E, çok önemli bir maç var artık. Ben bu videoyu da şu an yedi Aralık saat iki yirmi iki gece e, dedim ki çekmeden olmaz. Yani bu işi yapıyorsak ki bu sosyal medyada içerik üretiyorsak bunun devamlılığını sağlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım ses iyidir ve güzel bir yayın sizlerle birlikte olur. Mikrofonumuzu yeniledik. Şimdi Beşiktaş-Fenerbahçe maçı belki de uzun yıllar sonra ilk defa Beşiktaş'ın bir maça kaos içerisinde çıktığını görüyoruz. Hazırlandığını görüyoruz daha doğrusu. Çünkü hani özellikle işte o feda döneminden sonra, yani yaklaşık olarak on yıl öncesine gidelim, iki bin on üç sezonuna gidelim, iki bin on iki, iki bin, hatta iki bin on bir iki bin on ikiden sonra iki bin on iki iki bin on üçte birlikte Beşiktaş, evet derbi kaybediyordu Beşiktaş. Beşiktaş kötü oynuyordu ama Beşiktaş hiçbir zaman böyle bu kadar yönetimsel olarak problemlerin olduğu bir kulüp değildi değerli izleyiciler. Beşiktaş uzun zaman sonra, belki de on yıl sonra, on bir yıl sonra ilk defa bir kaos içerisinde, yönetimsel olarak bir kaos içerisinde, teknik taktik olarak bir kaos içerisinde. Yarın, e, yani daha doğrusu e, bu akşam Beşiktaş'ın ne oynayacağını, ne yapacağını kestiremediğimiz bir akşam bizleri bekliyor diye ben e, düşünmekteyim açıkçası. E, tabii önümde ilk on birler var, yorumlarım var ama teknik taktik konuşmadan önce Beşiktaş'ta neler yaşandı? Aslında ben ilk Hasan Arat istifa ettiğinde bir yayın yapmıştım ve orada Hüseyin Yücel ve diğer yönetim kurulu üyelerine kızmıştım. Demiştim ki başkanınızı arkadan hançerlediniz demiştim. Biraz yüksekten bir tepki olduğunun farkına vardım. Daha sonra ihanet ettiniz demiştim Hüseyin Yücel'e. Ama şimdi tabii başkan daha net olarak konuşmadı. Yani belgelerle açıklama yapmadı. Sadece işte belli gazetecilere açıklamalar yapıyor, belge sunuyor. Ama şunu gördük ki Beşiktaş, e, hani bu yol Beşiktaşların yolu diye yola çıkılmıştı. Bu yol gerçekten kandırılanların yolu olmuş. E, Sayın eski başkan Hasan Arat hani bir yıl süre içerisinde Ahmet Nur Çebi gibi belki de Beşiktaş tarihinin en kötü başkanı dediğimiz başkandan daha da kötü konumlanmış durumda. Şu anda iki kupa kazanmasına rağmen Süper Kupa ve Galatasaray'ı beş sıfır yendiğimiz hani ve tarihi bir skor bu. Onun döneminde oldu. Buna rağmen Hasan Arat nefret objesi olarak hafızalardaki yeri alıyor. Ee, tabii herkesin farklı açıklamaları var. Gündemde işte Kaan Şakul'un e, açıklamaları, Samet Aybaba'nın açıklamaları, primler. O diyor ki ben şu kadar aldım, bu diyor ben bu kadar aldım. İşte iki transfere diyor yirmi dört milyon euro verildi diyor. Biz diyor nasıl diyor işte Musrati ile diyor Muçi'ye diyor e, bu kadar diyor para verdik diyor. Ondan sonra e, biz diyor Matic'i getirecektik diyor. Ben diyor başkana işte Renato Sanches, William Carvalho bir de El Musrati'yi diyor gösterdim diyor. Başkan diyor işte Renato'yla e, William Carvalho görünce gülümsedi diyor. Alınacak işte içlerindeki en mantıklısı El Musrati diyor. Gittik diyor onu aldık diyor. Yani e, kafayı yersin. Yani kafayı yersin. Maaşlar yeni ödenmiş. Yani şimdi ben bugün birkaç gündür takımın içinden haberler de geliyor. Tabii hani oyuncular mutlu mu diye soru sordum. Dedi ki abi mutlular. Niye? Bütün alacaklar ödenmiş. Yani e, şimdi yabancı futbolcular için aslında para çok önemli bir şey. Aslında para istikrar demek. Yani şöyle düşünün. E, her ay hepimiz çalışıyoruz değil mi? Sabah kalkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, akşam çıkıyorsunuz, işe git gel git gel bir emek veriyorsunuz ve günün sonunda işte ayın belli bir günü bunun bu emeğinizin karşılığı her ne kadar Türkiye şartlarında e, karşılamasa da bunu Fatih Ejder Medya'da konuşuruz siyaset bülteninde. E, ama yani bir para alıyorsunuz sonuçta. Aynı şey futbolcu için de geçerli. Şimdi kimse demesin ya kardeşim işte aylık onlar işte atıyorum beş yüz bin euro alıyor, altı yüz bin euro alıyor işte. Vay efendim e, nasıl olur böyle. Yani bu böyle bir şey değil. Adama sonuçta kontratı sen veriyorsun. İstersen aylık bir milyon euro alsın bu oyuncu. Yani hani e, bu pek önemli bir şey değil. Çünkü e, sen oyuncuya diyorsun ki kardeş benim sana vereceğim aylık bütçe bu ve sen buna imza atıyor musun atmıyor musun diye soruyorsun. Tabii böyle olunca da şimdi Immobile gibi, Rafa Silva gibi, Paulista gibi işte birçok oyuncular yani üst klas, first class oyuncular e, şaşırıyorlar yani diyorlar hani ne oluyor kardeşim biz paramızı alamıyoruz gibisinden. E tabii şimdi paraların ödenmesi tekrar hani oyunculara en azından yabancı oyunculara hani bakın e, bu paranız güvende, bu parayı alırsınız, hani sakin olun işte odaklanın, oynayın, e, dışarıyı çok düşünmeyin, saha içine odaklanın kısmı e, çok çok önemliydi. Ama ben yine ilk o Hasan Arat istifa ederken ki kardeşim birisi istifa ediyorsa yönetimi de toplanır, defolur gider. Allah'tan Allah'tan Hüseyin Yücel zeki adam çıktı en sonunda dedi ki yani biz diyorduk olağanüstü seçime götürür mü götürmez mi? Olağanüstü seçim kararını aldırttı. Yani o yönetim kuruluna dedi ki evet olağanüstü seçime gidiyoruz çünkü atamayla sonuçta ben Hasan Arat yönetiminin İkinci başkanıydım. Tüzük gereği atanmış başkan oldum. Beşiktaş taraftarı atanmışlıkla yönetilmez. Beşiktaş taraftarına seçim lazım e, dedi ve e, seçime gidiyor Beşiktaş yirmi dokuz Aralık'ta, yirmi iki gün sonra kongre var. O kongrede önemli. Şu ana kadar Hüseyin Yücel tek aday. Fikret Orman anladığım kadarıyla hani eyvallah, Fikret Orman bence Beşiktaş tarihinin özellikle son on bir yılına baktığımızda en başarılı başkanı. Ee, birçok başarı, birçok rekor e, onun zamanında kırıldı ama tabii işte gönderiliş süreci, işte Fikret Orman paralar nerede e, muhabbeti vesaire derken e, bu süreç biraz hani Fikret Orman Beşiktaş taraftarına küs ve her yaptığı açıklamada da biraz naza çekiyor kendini. Diyor ki hani işte kimse aday olmaması lazım diyor benim başkan olmam için. Biraz ona getiriyor olayı. Çünkü Candaş'ın programında da, Candaş Tolga Işık'ın programında da konuşmuş. Orada diyor ki Mayıs'ta diyor kimse aday olmazsa ben aday olurum diyor. Yani biraz şunu diyor, kapıma gelin. Beşiktaş taraftarı statta benim ismimi bağırsın. Yani şimdi yarın belli olmaz derbide ee, hani Beşiktaş taraftarı çıkar, Fikret Orman, Fikret Orman diye bağırır. Ee, o, o işler belli olmaz. Bakalım göreceğiz ne olacak ne bitecek. Ama ben bu arada sürekli yarın falan diyorum. Hani derbi programı bu. Gece çekiyorum. Biraz günler karışıyor ister istemez. Valla işte sekiz dakikadır konuşuyoruz. Bak daha taktik tekniğe falan gelemedik. Yani aslında işte Beşiktaş'ın yaşamış olduğu kaosun ne kadar büyük olduğu var. Brad Friedel diye bizim bir vakamız var. Bir de işte adama e, sportif direktör aslında Samet Aybaba'nın yerine getirmişiz adamı. Görev tanımını yanlış yazmışız. Adam sormuş, demiş ki benim hani tamam e, baş danışman olarak yazıyorsunuz ama tanım değişecek mi? Yok demişler. E, adam da aslında verilen görevi yapmaya çalışmış yani. Burada işte önemli olarak şunu diyor. Diyor ki Fırat Güneyer diyor, isim veriyor. Sercan Dikme diyor, o diyor, bu diyor. Bunlar üzerinden diyor manipüle ediliyor diyor ortam. E şimdi tabii Beşiktaş'ın sosyal medya, yani Beşiktaş taraftarı sosyal medyanın gazıyla çok ciddi etkilenebilen bir camia. Yani bunu olumlu yönde kullanabiliyordu. Come to Beşiktaş akımını düşünebiliriz en olumlu yöne baktığımızda, ama olumsuz olarak da bir anda Beşiktaş taraftarı mesela çok kullanıcılı, çok böyle takipçili hesapların gazına gelebiliyor ve hani orada işte hemen başkan eleştirelim, adam yiyelim, hocaya küfredelim, oyuncu yiyelim gibi gibi tutumlara girebiliyor Beşiktaş taraftarı. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Yani yeni gelecek başkanın biraz bu konuda sert olması gerektiğini ben düşünüyorum değerli izleyiciler. Çok da şey yapmayalım artık, bunlar konuşuldu. Beşiktaş seçime gidiyor. Yani bir kaos var. Birileri becerememiş. Hani e, Yediniz, içtiniz, ortalığı affedersiniz pislediniz. Bunun hesabını kim verecek? Biraz da o var. Yani tam Hüseyin Yücel'dir işte şu anki mevcut yönetimde tekrar Hüseyin Yücel adayım falan diyor ama hani hocam sen de vardın yani. Tamam hani eyvallah sadece kasa kolaylığı sağlamakla para vermek de olmuyor. Yani sonuçta Beşiktaş'a para vermek minnet edilecek. Ya işte bak Beşiktaş'a ben para verdim. Hatırlarsa ötekisi de diyordu ki Beşiktaş'a ben demir sattım, vadesini sormadım. Kardeş yani bu işler biraz böyle. Yani Beşiktaş'a geliyorsan bu sevdadır. Para harcarsın yani. Bu kâr olmayan bir yatırım. Geleceğe, yani artık zihinlere, ruhlara yatırım. Beşiktaş başkanlığı böyle bir şey. Bak Süleyman Seba. Yani Süleyman Seba çok mu parası var diyor. Ama Süleyman abi işte. Hepimiz yani hala Süleyman Seba dediğinde ya sabah mesela gideyim semtte video çekeceğim. Orada desen Süleyman Seba hüngür hüngür ağlar millet. Niye? Çünkü adam buraya tesir etmiş. Yani asıl önemli olan nokta bu. Şimdi e, muhtemel on birlere bir bakalım, başlayalım. Fenerbahçe'nin muhtemel on biri Livakovic, Osayi, Beka, Djiku, Kostic, Fred, Amrabat, Tadic, Szymanski, Oğuz Aydın, En-Nesyri e, diyor ya da En-Nesyri'nin yerine de Dzeko ile başlayabilir diyor. Beşiktaş'ın muhtemel on biri e, Mert, Svensson, Tayyip, Talha, Emirhan, Masuaku, Salih, Al-Musrati, Rafa Silva, Gedson, Semih, Immobile on bir ile Beşiktaş e, sahada olacak. Şimdi kadrolara baktığımızda aslında Beşiktaş'ta e, Ndour oynayabilir mi? Yoksa orada Salih tabii ilk on birde olacaktır. E, orayı nasıl yapacak? Yani orta üçlüyü nasıl yapacak? E, O biraz önemli aslında baktığımızda. Hani Salih, El Musrati, Rafa Silva on, bence orta üçlüsü bana biraz daha sağlıklı geliyor. Yani hani e, ya da Gedson, Salih, hani önde e, Rafa Silva gibi biraz böyle farklı bir formasyonla sahaya çıkması gerekiyor gibi ben düşünüyorum. Hani e, burada diziliş dört üç iki bir şeklinde, dört üç iki bir şeklinde ama e, hani burada işte tamam Masuaku okey, yani yapacak bir şey yok. Emirhan, Tayyip Talha, Svensson bu dörtlü, önlerindeki üçlü Gedson, e, Salih, El Musrati, e, onların önünde tabii Semih, Rafa Silva, Immobile ama Rafa Silva'nın burada dört iki e, hani nasıl söyleyeyim dört iki bir iki yani böyle garip bir formasyonla Beşiktaş'ın oynaması lazım. Yani çift forvet gibi bir sistemde olabilir. Şimdi çok da böyle Beşiktaş'la alakalı sistem konuşamıyoruz. Çünkü sezon başındaki oyundan tamamen Beşiktaş kopmuş durumda. Yani yarın bunun enstantanelerini görebilir miyiz? Orası ayrı. Bak Fenerbahçe'ye şunu söyleyebilirim. Şimdi Osayi, Beka, Djiku, Kostic. Bir kere Kostic zaten çok dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Oğuz Aydın denen bir oyuncu var Fenerbahçe'de. Performansı son haftalarda çok ciddi seviyede. Adam içe kat ediyor, asist yapıyor, topla rahat oynuyor, arkadaşlarını rahatlatıyor. Zaten Fenerbahçe'nin orta sahası Fred, Amrabat, Tadic, Szymański, Fred ve Sofyan Amrabat'ın birbiriyle olan pas uyumu, dikine oynamaları, yana oynamaları, oyunu açmaları, oyunu daraltmaları şeklinde yani e, formasyon olarak, oyun formasyonu olarak Fenerbahçe'nin Beşiktaş karşısında çok çok ciddi bir avantajı var. Neden? Görüyoruz çünkü kaç haftadır Fenerbahçe ne oynuyor e, görüyoruz ama Beşiktaş açısından baktığında da şimdi tehlikeli isimler. Şimdi burada kadroları karşılaştırdığında şu kadro Fenerbahçe'nin yani kağıt üstündeki kadrosu belki Beşiktaş'ı evet yener ama bu bir derbi ve Beşiktaş. Yani Beşiktaş'ın stadında oynanıyor. Beşiktaş taraftarı olarak biz orada olacağız. İkinci olarak takım bir reaksiyon vermek isteyecek. Hüseyin Yücel'in ilk ciddi sınavı. Hani e, oyuncular bir ölü toprağını üstünden atmaya çalışacak. Yani onu ben düşünüyorum ve hani favorisi var mı? Yani Fenerbahçe kesin yüzde yüz kazanır mı bu maçı e, diye sorarsanız kesinlikle yüzde yüz diye bir şey yok. Zaten Mourinho da, Mourinho da hani dedi ki Beşiktaş e, Türkiye'de ligde kontra oyununu oynayabilen en iyi takımlardan biri dedi. Çünkü Beşiktaş kontrayı gerçekten iyi oynuyor. Çıkabildiğinde o Rafa Silva'nın ileri hücumları, hızlı bindirmeleri, işte Semih'in adam eksiltmeleri vesaire gibi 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 orada etkiler var. Tabii şimdi burada Rashica ilk on bir mi oynayacak, oynamayacak mı? Şimdi on birler konusunda biraz kararsızlık var ama benim on birim yani ben çıkacak olsam muhakkak El Musrati'yi on birde tutarım. Çünkü top tutma anlamında Fenerbahçe'nin orta sahadan gelen hızlı hücumuna, yani oyunu orta sahaların hızlı geçilmediği, yani oyunu o orta sahaların hızlı geçilmediği e, ikinci bölgede topu rahat tutarak topu üçüncü bölgeye aktarma konusunda El Musrati'nin ben faydalı olacağını düşünüyorum. Açıkçası Fenerbahçe açısından baktığımızda da Fenerbahçe'nin zaten performansı son haftalarda gayet iyi. Mourinho ligi tanıdı. Bu ligde nasıl oynandığını biliyor ve burada yine Beşiktaş karşısında da gayet göze hoş gelen bir futbolu oynatacaktır ama tabii en nihayetinde bu bir derbi. Eğer ki işte orada Fenerbahçe'nin geriye düşmesi, işte puan kaybetme durumu e, olması <laughs> durumunda çirkefleşme ihtimali olabilir. Yani saha içerisinde Beşiktaş açısından da geçerli, Fenerbahçe açısından da geçerli. Yani Beşiktaş'ın herhangi bir teknik direktörü şu anda yok. O yüzden böyle aşırı bir çirkefleşme beklemiyorum. Yani Serdar Topraktepe ne yapabilir ama Mourinho böyle yine dünya basınına geçebilecek hal hareketlerde bulunabilir. Ee, yine e, Bu işin taktik, teknik kısmı. Şimdi biraz da hakem konuşalım. Hakem e, belli oldu. Çok tartışmalı bir hakem maçı yönetecek. Mehmet Türkmen yönetecek. Yani e, bu adam, ben Beşiktaş, Beşiktaş'ın da çok maçını yönetti. Yanar döner bir adam. Yani Türkiye'de şu hakemlere artık bir operasyon yapılması lazım. Yani hakemlik mesleği, şimdi bakın devlet bunu bir noktada kanun değiştirerek el attı. Aslında bu hakaret suçlarıyla alakalı işte artık e, para biliyorsunuz diyor. Sen hakaret ediyorsun. Adam diyor avukatıyla dava açıyoruz. Diyor ki işte parayla halledelim. Şimdi hakaret suçundan para kazanma, yani finans kapısı haline getirdiler. Avukatlık büroları işte beş milyon on milyon bir şeyler vererek hakemleri bağladılar yani avukat olarak. E şimdi bu adamların da artık para kazanmak için maçları kötü yönetip ya da iki üç tane böyle aleyhe hata ya da yapmadığını bilemezsin. Garantisi yok. Çünkü içten pazarlıklı çoğu yani. Hani bunu e, bütün kamuoyunun takdiridir yani bu. Bu hakemlerin komple alayının değiştirilmesi lazım. Türkiye'de sıfırdan liyakat esaslı hakemlerin yetiştirilmesi lazım. Yarın bir de gözümüz Mehmet Türkmen'de olacak değerli izleyiciler. Benim değerlendirmelerim, kısa yorumlarım bu şekilde. Beşiktaş bir kaosun içinde, uzun zaman sonra ilk defa bu kadar büyük bir kaosun içinde maça çıkacak. Atmosferin iyi olacağını tahmin ediyoruz. Yine her şeye rağmen Beşiktaş taraftarı olarak bizler orada olacağız. Maç önünde e, röportajlar yapacağım. Maç sonunda da röportajlar yapacağım. E, ve bunları işte belki o an Instagram'a atarız, YouTube'a koyarız. Bir canlı yayın yapabiliriz. E, hem kardeşimle hem de değerli dostum, çok kıymetli e, yol arkadaşım Kadir'le, değerli e, arkadaşım Kadir'le maça gidiyorum ve orada konuşuruz. E, birlikte yorumlarımızı da yaparız. Hem de insanlara e, yorumları, soruları sorarız. Ama Beşiktaş'ı bu kadar hafife almayın. O öldü bitti denen Beşiktaş kupa sayısı bakımından Fenerbahçe'nin hala önünde. Onu da söylemiş olalım. Çok teşekkürler. Big Six Medya'yı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Ee, ve kanalı beğenin, abone olun, bizlere destek olun. Başka da bir şey istemiyoruz. Bir başka yayında görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın. Beşiktaş Fenerbahçe maçı sizce kaç kaç biter? Yorumlara bekliyorum cevapları. Görüşmek üzere.